Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle Batman Arkham Origins oynuyoruz arkadaşlar. Ben Arkham City oynamış mıydım? Yok, oynamamıştım. Batman Arkham Origins oynuyoruz arkadaşlar. Güzel bir oyun. Yani bana da arkadaşım verdi, yoksa çekemezdim de. Dur bir dakika. Şey, e, şu oyunun sesini biraz kısayım buradan. E, şu karıştırıcı. Batman Arkham Origins. Şöyle kıstım. Tamam. Kapatayım. Tamam. Güzel. Devam ediyoruz. Ee, searching for download comics. Heh. Bunu ben kaydetmiştim. Bunu boş verin. Şuraya enter. Enter. Ee, şimdi story. New game. Ee, difficulty normal. Tamam. Brightness şöyle yapayım ben. Biraz parlak olsun. Tamam. <clears throat> Ne oluyor? Ya ben bunu geçmek istiyorum. İzlemek istemiyorum da. Al işte. Ne yaptım lan? Garip bir şey oldu lan. Tamam. Dur şunu şey yapayım. Hadi lan Batman. Adamsın dayı. Az önce oynadım.
Looks like Black Mask entered the prison here.
Yapamadım. Yani oyuna bir şey oldu.
I need to find Commissioner Loeb before it's too late.
Şimdi oynuyorum. Heh. Şu. Hop. Hop bam. Heh. Şimdi bu tap. İşte şu. Şunlar. Bu ne lan? Bu iyi. Şimdi. Um, bunu istemiyorum ben. Bırak bu tamam. Silah sıkacağım. Böyleydi. Ha tamam.
He said he'd leave my family alone if
Koş koş koş. Koş koş koş. Koş dayı koş. Şimdi burada bir adamla karşılaşmamız lazım. Şöyle adam dövüyor. Bak şurada. Ha burada.
No. Please. Not again.
Oh.
Oh, I'll kill you all right. But by the time I do, that eye will be the only thing.
Oğlum ben sana ne yaparım lan? Gel buraya, gel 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 gel.
What is that?
Ne haber kanka?
Behind you. Oh, come on.
Şşş, arkana bak.
Expect me to fall for that? I mean, try something original.
Hop.
<laughs> Who do you think you are?
Kafana. Ha, ne oldu lan? Ha, lan kafana. Ne yapayım lan ben seni? Bak kolunu kırdımın çocuğu. Oh.
No! Stay away!
Oğlum bak adamın asabını bozma. Hoppa. Oh, senin de kolunu kırarım.
Don't hurt me! Oh, oh.
Yürü git lan. Ben iyiyim oğlum, seni kurtardım la.
I heard the rumors, but you, you're, you're not supposed to be real.
Kes sesini, yürü git. Oğlum sen kim ben kim lan?
Who tore this place apart?
Anam.
I don't know what it is.
Oha.
It's huge.
Where is Black Mask?
I, I don't know. He's here for Commissioner Loeb. Maybe one of his men knows where he's headed.
Sus lan. Blue. Şşş. Gideyim. Lan yürü git lan. Seninle konuşan da suç. Bir daha seninle konuşursam. Ben direkt aşağı inerim. Şu kapıdan gireceğim.
These are Black Mask men. I'll make them tell me where I can find Black Mask.
Ne haber dayılar? He, ne yapıyorsunuz? La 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 la. Aa.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne çıkıyorsunuz lan? Hı, ne var he? O o o o o o o o o o. Bam bücü bam bücü. Tut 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 tut. Sen kim bana vurmak kim lan? Hı, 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 hı. Bam. Bam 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 bam. Sana ne yapayım ben? Ben ne oldu lan? E, ölüyor mu? E, e, ne yapıyorsun? Şşt, kafana var ya senin.
Where's Black Mask?
Senin kafana.
How the hell should I know? I'm going to make you talk.
Sus lan.
How much pain you endure before that is in your hands.
Sus lan. Sus. Seni öptüm oğlum be. Seni yedim lan.
I don't have time for this.
Oğlum sus.
Okay, okay. He's heading to the execution.
Hı, sus lan. Şimdi seni öldüreceğim. Arkadaşlarını öldüreceğim.
Smart move. Now you get to take a nap.
Yedim. Oh. Kafana böyle indirirler. Şimdi dur. Hop. Sıkarım. Lan ben bunu istiyorum lan. Sıkayım mı lan? Bam. Cam kıracağım. Lan. Heh.
A drone.
Anam.
That doesn't belong here.
Bana bakma koçum. Bana bakma.
Wonder who's controlling it.
İyi geri zekalı bana bakamadı ki. Aa vuramadım. Yine vuramadım. Şimdi dur. Siz kimsiniz lan? Ya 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 ya. Sizi böyle birinizi birinizi şöyle oha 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 artist. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz lan? Bam. Çüş lan, oyun bug'ı. Kim yaşıyor lan? Ya F'ye basacağım ha.
This gate is blocking my way. I need to grapple up and over it quickly.
Çıkayım. Çıkacağım. Heh, gerisini bilmiyorum. Burada zaten kapattım. Atlayayım. Heh. Ne yakışıklıyız lan. Harbi abi ne yakışıklıyız. Yani şöyle. Aa dur dur. Ben buna ne yapacağım? Bak bak bak. Bak. Ah. Eee. Geri zekalı. Geri zekalı. İyi bana bakıyor salak. Ne oldu lan? Şşt, ne oldu lan? O, as. Lan öküz. Vay öküz ya. Vay öküz ya.
Talk like that's what got you into this mess in the first place.
Yerim seni lan. Gel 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 gel. O o o o o. Bam. Combo. Dur. Ben F'ye basıyorum. Hoppa. Evet ne oluyor? Ha, buraya geldim. X. bir. Ha, şuraya atacağım herhalde. Heh, atacağım. L, C, T, R, L, light, C, T, R, L, slide while running. Heh, tamam anladım. Dur.
Oba. Al işte. Sonda durdu lan. Adam bak ses, bu şarkı kötüdür. Abi niye yapamıyorum la? Olmuyor. Oba. Lo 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 lo. Lan. Baskın var beyler. Vala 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 vala. Ba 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 ba. Hoppa.
Stand a chance against him.
Şimdi dur. Buraya şey mi atacağım? Atarız. Aa. Aa asansör.
That area of the floor is weak.
Üç.
I can use my explosive gel to break through.
Ne yapacağız dayı? Oha. Anam. Anam. Çüş. Ne yapacağım? Ha şuraya mı gideceğim?
My explosive gel can blow a hole through this weak area of the floor.
Açabiliyor mu? Açamıyorum. Ne yapacağım dayı ben? Bam. Ne yapacağım abi, ne yapacağım? Buradan yukarı mı uçacağım? Güzel. Heh. Ya burada. Buraya da bir tane yapayım. Oy ana! Bombaymış ya la bu. Vallahi bilmiyordum ha. Bomba çıktı. İzleyik dayı. Heh, aşağı bakıyoruz. Kim var lan aşağıda?
They say crime doesn't pay.
Oha.
Someone ought to check the good police commissioner's pockets, because they are lined with mine.
Uy. Polisi kesti var.
And what have I got to show for it?
Lan.
You're a dead man walking, Loeb!
Ne yapacağım? Şuraya mı gideceğim? Ha. Ben gideyim içeri dur. Ha. Bas bas. Bas lan bas. Heh. Ha, al işte. Ha. Oha lan adam demiri yamulttu. Yuh. Ha, C T R L ile. Al girdik. Spider-Man'e benzemiş ya. Spider-Man The Amazing Spider-Man'de şöyle şeyde yürüyor ama aa, işte. La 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 la. La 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 la. Siz kimsiniz lan? Ha ha. Hop, bam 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 bam. Lan gelsene lan, tek edek lan. Siyah bebe gel senle kapışak bak. Lan oğlum ne yaptım ya? Gel. Hop bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam Puçu. Ne? Ama ama şu pelerin biraz şey olmuş ya. Araya kaçıyor. Bildiğin araya kaçıyor. Gel lan. Evet. Seni döverim oğlum. Seni döverim. Ne yapacağım? Aa, buraya açık kapı var lan. Her türlü buraya gireceğim abi. Ne yap- Aha. Aha buldum. İki. Dur. Şuraya zıplayacağım herhalde. Değil mi? Heh, bam. Ee, çek lan. Ah. Şimdi. Hop, bam. Aha atladım lan. Al işte bura nere? Aa, buraya gideceğiz. Güzel gidiyorum lan. Eğlenceli ha. Harbi oyunu sevdim. Hop, bam. Bam. Aa, ne oldu lan? Nereye gideceğim, buraya mı? Hoppa, güzel zıpladım ha. Şuraya patlatacağım ben. Dur. At. Bam. Bam.
I need to depress both switches at around the same time to open that door.
Bam. Ne istiyorsun lan? Öküz. İki tane de yok abi burada ha. Bir tane var. Ne yapacağım? Dur, şu kapıyı bir şey yapacağım herhalde.
Two quick hits with my batarang should open that door.
Dur. Kapı bam. Lan bir dakika. X iki diyor. Aa. Ben körüm abi. Ben körüm. Al. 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 Al.
If I quick fire two batarangs, I should be able to hit both controls fast enough to activate the door.
Yemedik al. Bu olmadı mı? Oldu. Sen niye olmuyorsun öküz? Ol. Ol lan. Ol. Sana ne yapayım? Al. Al. Ne yapayım sana? Ne yapayım? Sana illa bunu mu süreyim?
Two quick hits with my batarang should open that door.
Bam. Olmuyor. Lan. Al. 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 Aa, map'miş lan bu tab.
If I quick fire two batarangs, I should be
Aa. Map dur. Ne yapacağım? Oha, odada sıkışmışım ya la ben.
able to hit both controls fast enough to activate the door.
Ne yapacağım? Ah. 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 Bam. Uçuyor. Çoy. Dadu. Hop. Buyu. Yumruk atarım lan. Ol. Lan duvara vuruyor adam da ya. Ne yapacağız dayı biz?
Two quick hits with my batarang should open that door.
Uf, kaslara bak be. Adam yapmış ama. Bura, aha ara ara açık abi.
Ara açık. Aa dur. Bom bom. Aa, ı, ı, ı.
If I quick fire two batarangs, I should be able to hit both controls fast enough to activate the door.
Öf. Bitireyim mi lan? Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Sizi seviyorum. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Ben bu çözümü bulup ikinci bölüme başlayacağım da yani yani.
Two quick hits with my batarang should open that door.
Öyle düşünmeyin. Hemen bunun çözümünü bulacağım. İkinci bölüme başlayacağım da dur. Biraz daha deneyeceğim. Hop bam. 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 Hop bam. Dibinden mi atayım?
If I quick fire two batarangs, I should be able to hit both controls fast enough to activate the door.
Lan quick, quick fire derken yani ben onu anlamıyorum abi. Quick fire ne? Bak bak hepsi yere düşüyor. Alabiliyor mu? Alamıyorum al işte. Ne yapayım? Şuraya mı vuracağım? Şuraya vuracağım. Al. Olmuyor. Şuraya vuracağım. Olmuyor. Şuraya vuracağım.
Two quick hits with my batarang should open that door.
Girebiliyor muyum buraya? Aman. Tövbe tövbe. Küfür ettirecek ha. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Seviyorum, videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.